Ben Sadi Aslangiray. Sermaye piyasalarıyla çok uzun yıllar önce tanıştım. 1989-90 yılından itibaren sermaye piyasalarının içindeydim. Neredeyse o zamanlar borsanın yeni yeni var olmaya çalıştığı yıllardı. O yıllardan bugüne kadar da sermaye piyasalarıyla ilişkimiz kopmadı. Aktif olarak 2006 yılına kadar çalıştım. 2006 yılından sonra da sektöre yeni katılan arkadaşlara hiç olmazsa o güne kadar deneyimlerimiz olan öğrendiklerimizi aktarmak üzere eğitim faaliyetlerine başladık. Yaklaşık 15 yılı aşkın zamandır da eğitim hizmeti vermekteyiz.
Finans alanında kendini geliştirmek isteyen gençlere kısaca önerileriniz nelerdir?
Finans alanında bir sefer ben ilgi ve merakın burada çok önemli olduğunu düşünüyorum. Eğer bu konuya ilgililerse, bu konuya merak sardılarsa mutlaka sermaye piyasalarını takip etmek için finansal piyasaları yakinen, oradaki verileri yakinen takip etmeleri gerekir. Ayrıca da mesela küçük bir önerim, eğer piyasalarda işlemler nasıl yapılıyor, kendileri de yatırımcı olmayı düşünüyorlarsa mutlaka çok küçük de olsa bir yatırım yapıp oradaki yatırım yaptıkları araçların nasıl hareket ettiğini, piyasaya nasıl reaksiyon gösterdiğini, siyasi gelişmelere, sosyoekonomik gelişmelere ve ekonomik yapıdaki gelişmelere nasıl reaksiyonlar gösterdiğini mutlaka deneyimlemelerini isterim. Bence şart. Evet.
Kapsül Teknoloji Platformu'nda eğitim vermek sizin için nasıl bir deneyim oldu? Ortamı ve katılımcıları nasıl buldunuz?
Tabii benim için çok ilginçti. Ben Türkiye'nin herhalde bankalarının çok büyük bir bölümünde eğitim desteği sağlamış olan bir kişi olarak buraya geldiğimde burası benim için farklı bir deneyimdi. Ben arkadaşların ilgisinden çok etkilendim. Çok ilgililerdi. Hepsi gerçekten bu arada yatırım konusunda merak sarmış arkadaşlardı ve sıkça sorular sordular. Kendilerinin piyasa deneyimini artıracak şeyler sordular. Bu arada da burada lisans almayı hedeflemiş olan arkadaşlar için de lisanslama konusunda eğitim esnasında ara verdiğimiz, yani biz hafta sonları yaptık. Hafta içinde gidip sınava girenler de iyi kötü başarılı oldular. Bu da ayrıca bir heyecan yarattı. Ben çok memnun kaldım. Arkadaşlar gerçekten çok iyi etkileşim sağladılar.
Sermaye piyasası finans sektöründeki önemi nedir?
Şimdi bu sermaye piyasası faaliyetleri lisansının önemi şu. Arkadaşlar bu lisansı almadan bu sektörde çalışmaya pek bir imkan bulamayacaklardır. Çünkü bugün sektör istihdam yapmak istediği elemanları ya almadan önce eğitime gönderiyor ya aldıktan sonra eğitim programları düzenleyip onların yetişmesini sağlıyor. Ama biz bugün burada Kapsül Teknoloji platformunda bu arkadaşlara bugünden lisans almalarını sağlayarak onların sektöre kolaylıkla geçişini sağlayacağız. Bu konuda çok ihtiyaç var. Geçmişte bu lisans konusu bu kadar önemsenmiyordu. Yani ihmal ediliyordu, göz ardı ediliyordu. Sanki bu son sene biraz daha bu işe odaklanıldı. Bize olan ilgi, bizim eğitim platformumuza da katılanların, biz FinTables platformu üzerinden söz konusu bütün bu içerikleri video platformumuzda yayınlıyoruz. Dolayısıyla biz FinTables'a gelen geri bildirim ve oradaki ilgiyle de bu konuya olan ilginin arttığını gözlemliyoruz.
Sermaye piyasası lisansına sahip öğrencilerin sektördeki iş olanakları nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, sektördeki iş olanakları fazlaca var. Yani bu olanaklar kısıtlı değil ama şunu söyleyeceğim, buradan çok büyük beklentiler içinde olmalarını tavsiye etmem.
Kendilerini yetiştirmelerini öncelik olarak görüyorum. Yani yalnızca lisansı almak burada çalışmak için yeterli olmayabilir. Burada kendi donanımlarını, kendini burada özgünleştirecek. Mesela temel analiz konusunda, teknik analiz konusunda, sonra portföy yönetimiyle ilgili durumda bence bir yatırım kuruluşuna, bir aracı kuruma girerek orada biraz ortamı daha yakından izleme fırsatı bularak belli bir alana yönelip orada uzmanlaşmalarını tavsiye ederim. Uzmanlaşırlarsa çok iyi iş olanakları var.
Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.